Liza Çağla, My Name is Pencil.
Şimdi kardeş, no hayır, no'dur hayırdır, brother kardeş, gradır kardeş, no'dur gradır hayırdır kardeş.
Lan direkt. Give me 50 cent. Like.
İngilizce seviyem, o da beni seviyor.
I love this language.
Benim İngilizce seviyem 5 tane bira. 5 tane birayı içtikten sonra Allah! Bilmediğim bütün dilleri konuşuyorum.
Ya Kristina, acılara gülmek bir sanatsa benim pahalı tabloyum mu? Kerem mi?
Are you cola?
Are you disco?
And what are you?
Çekimleri de biliyor pezevenk.
But what can I do sometimes? It's the football. That's the football. Something happens. Everything something happens.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi ama Türkçesini bilemem. Allah bilir.
İngilizce seviyem derdimi anlatabilecek kadar. Çok şükür bir derdim yok yani. O yüzden İngilizcem de yok diyebiliriz.